Fırtına 3 gündür uluyordu. Benim mütevazı balıkçı teknem Kraken's Kiss, bir kokteyl çalkalayıcısındaki ceviz gibi sallanıyordu. Dalgalar, beyaz köpüklerle taçlandırılmış karasu dağları, beni acımasızca dövüyordu. Efsaneye göre sonbaharda bu sulardan geçen göçmen ton balığı yatağını bulma hırsımla pişman, kıyıdan kilometrelerce uzakta yalnızdım. Telsiz, statikle dolu, yaklaşan 5. kategori bir fırtına hakkında sahil güvenlikten bir uyarı verdi. Çok geçti. Zaten sıkışmıştım. Geminin her sarsıntısıyla, korku göğsümü sıkıyordu. Sintine pompalarını kontrol ederek, yükü sabitleyerek ve duymak isteyen herhangi bir tanrıya dua ederek meşgul kalmaya çalıştım. Gece aç bir ağızdı, kalan az ışığı da yutuyordu. Aniden, fırtına dindi gibiydi. Yok olmadı, sadece azaldı, sanki başka bir şey sahnenin merkezini talep ediyordu. Kalın bir sis, mezar kadar soğuk, Kraken's Kiss'in etrafında kıvrılmaya başladı, okyanusun seslerini susturdu. Görüş mesafesi neredeyse sıfıra indi. Farımı yaktım, ışığı sis duvarına karşı nafile bir şekilde mücadele ediyordu. İşte o zaman onu gördüm. Bir hayalet, hem görkemli hem de dehşet verici, sisten belirdi. Üç direkli bir yelkenli, gördüğüm herhangi bir gemiden daha büyük, bir hayalet gibi sessizce sisin içinden süzüldü. Yırtık ve kirli yelkenleri, sessiz esintide hayaletimsi bir şekilde dalgalanıyordu. Kabuğu, midyeler ve yosunlarla kaplı, yaş ve tuz tarafından tüketilmekte gibiydi. Gemide ışık yoktu, sadece içinden yayılan derin karanlık vardı. Tüylerim diken diken oldu. Havadan gelmeyen, daha derinlerden gelen, atalardan kalma bir soğukluk hissettim. Bunun normal bir gemi olmadığını, ürpertici bir kesinlikle biliyordum. Uzak bir gök gürültüsünün yankısı gibi boğuk ve yankılanan bir ses, sessizliği bozdu. Yelkenlinin güvertesinden geliyordu, ancak orada kimseyi göremiyordum. Denizci, mürettebatıma katılmak ister misin? Ses beni felç etti. Bu bir davetti. Ve bir tehditti. Zihnim, olup biteni anlamlandırmaya çalıştı. Bir halüsinasyon muydu? Fırtınanın bir oyunu muydu? Yoksa çok daha kötü bir şey miydi? Cevap vermeye çalıştım ama kelimeler çıkmak istemedi. Sadece titreyebildim, dümene bir can kurtaran halatı gibi tutundum. Yelkenli, Kraken's Kiss'e yaklaştı. Şimdi daha fazla ayrıntı görebiliyordum. Çürümüş ahşap, kesilmiş uzuvlar gibi sarkan halat kalıntıları, dümende duran bir adamın silüeti. Uzun ve zayıftı, rüzgarda dalgalanan uzun bir palto giyiyordu. Yüzü, geniş kenarlı bir şapkanın gölgesiyle gizlenmişti. Ses tekrar yankılandı, bu sefer daha yakından. Yüzyıllardır bu denizlerde senin gibi kayıp ruhları arıyoruz. Macera, yoldaşlık, ölümsüzlük sunuyoruz. Ölümsüzlük.
Kelimesi kafamda yankılandı. Özellikle ölümün eşiğindeyken cazip bir düşünce. Ama bu teklifte, kanımı donduran, uğursuz bir şey vardı. Konuşmak için tüm irademi topladım. Hayır. Kayıp değilim. Eve dönmek istiyorum. Dümendeki adam başını kaldırdı. Bir anlığına yüzünü gördüm. Et ve kemik değil, kemik ve gölgeydi. Gözleri, tüm duygulardan arınmış iki kara kuyu gibiydi ve ağzı keskin ve sarımsı dişlerden oluşan bir sırıtış halindeydi. Hayat denizinde herkes kayıptır denizci, dedi. Sesi şimdi daha yüksek, daha ısrarcı. Bazıları sadece fark etmekte daha uzun sürüyor. Bize katıl. Kaçınılmaz sondan kurtul. Yelkenli dönmeye başladı. Krakenskis'i çevreledi. Şimdi güvertede başka hayaletler de görebiliyordum. Perişan ve sessiz figürler paçavralar içinde. Bazıları boş gözlerle bana bakıyordu. Bazıları ise sadece tuz heykelleri gibi hareketsiz duruyordu. Hava, tuzlu su, çürümüş yosun ve ölüm kokusuyla yoğunlaştı. Aklımın dağıldığını hissettim. Ses ısrar etmeye, beni cezbetmeye, bana işkence etmeye devam ediyordu. Gel. Korkma. Seni bekliyoruz. Gözlerimi kapattım, dümene sıkıca tutundum. Savaşmalıydım. Hayatta kalmalıydım. Gözlerimi açtım ve çığlık attım. Sisi yırtan vahşi ve umutsuz bir çığlık. Hayır. Mürettebatınıza katılmayacağım. Sizin gibi olmaktansa ölmeyi tercih ederim. Çığlığım büyüyü bozmuş gibiydi. Yelkenli durdu. Dümendeki adam geri çekildi. Bir an her şey sessizleşti. Sonra, yelkenli kayboldu. Sanki hiç orada olmamış gibi sisin içinde kayboldu. Fırtına yenilenen bir öfkeyle geri döndü. Krakenskis bir yandan diğer yana savruldu ama bu sefer yeni bir kararlılık hissettim. Dehşetle yüzleşmiştim ve hayatta kalmıştım. Saatlerce fırtınayla savaştım, şafağı görme umuduna tutunarak. Ve sonunda, gökyüzü aydınlanmaya başladığında, onu gördüm. Sahil. Bitkin, hırpalanmış ve dehşete kapılmış bir şekilde, ertesi gün limana ulaştım. Kimse hikayeme inanmadı. Bunun fırtınanın deliliği, yorgunluk, yalnızlık olduğunu söylediler. Ama ne gördüğümü biliyordum. Ne duyduğumu biliyordum. Bir daha asla o sularda yelken açmadım. Ama bazen, gözlerimi kapattığımda sesi duyabiliyorum. Yelkenlinin sisten çıktığını görebiliyorum. Ve soğuğu, gölge gezginlerin mürettebatının soğuğunu hissedebiliyorum. Bana katılmamı sabırla bekliyorlar. Ve merak ediyorum. Çağrılarına daha ne kadar dayanabilirim? Hayalet gemide bir gölge daha olmaktan daha ne kadar kaçınabilirim? Çünkü biliyorum, içimin derinliklerinde, bir gün bana geri gelecekler. Ve o gün, seçim artık benim olmayacak.